Hem İsra suresinde hem Necm suresinde Allah Teala Hazretleri bize İsra olayı hakkında bilgi verdi. İsra ve Miraç olayı hakkında bize bilgi verdi. Miraç hadisesinden Peygamber Efendimizin Allah Teala'ya ne kadar yakın olduğunu öğrendik. Değil mi efendim? Hani Cebrail aleyhisselam bir yere kadar varıyor ve diyor ki ya Resulallah, bu yerden öteye ben geçemem, ayağımı atarsam yanarım. Ama bundan ileriye gitmek senin hakkındır, sana izin verilmiştir diyor. Bu da neyi gösteriyor? Aynı şekilde Efendimizin Allah Teala'ya ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Onun katındaki yüce değerini bize gösteriyor. Burada Seyyid-i Kainat Efendimizin Miraç'ta karşılaştığı olağanüstü hadiseler anlatılmaktadır. Ama kısaca temas ediliyor. Asıl bu hadiseye sevgili kardeşlerim, biz kitabımızın ileriki safhalarında okuyacağız. Miraç meselesi çok geniş bir şekilde Kadı İyaz tarafından ele alınacak. Safha safha Miraç meselesini göreceğiz. Ama burada kısaca temas edilecek. Min zalike ma kassahu Teala min kıssatil İsra'i fi sureti Sübhane ve Necmi ve men tavet aleyhi'l kıssatu min azimi menziletihi ve kurbihi ve müşahedetihi ma şahede minel acayip. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki yüce değerini gösteren olaylar, hususlar arasında İsra olayının anlatıldığı ayetler, Necm suresinde yine bu İsra, Miraç olayıyla ilgili anlatımlar vardır. İsra ve Miraç olayında Server-i Enbiya'nın Allah Teala katındaki itibarını, ona olan yakınlığını gösteren misaller vardır. Onun bu esnada gördüğü, yaşadığı, akıllara durgunluk veren olaylar vardır Miraç ve İsra hadisesinde. Bütün bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki değerini göstermektedir.